Son zamanlarda internette bazı haber sitelerinde Nevruz kutlamakla ilgili bir soruya verdiğiniz cevapta Nevruz kutlayanların kafir olacağını söylediğiniz şeklinde yorumlar yapılıyor. Bu konuda ne söylemek istersiniz? Ben öyle bir şey demedim. Da yıllar evvel sorulmuş herhalde bana. Ben de Nevruz'un İslam'da olmadığını, Nevruz diye bir bayramın olmadığını anlatıyorum. Bu Zerdüşlerin bayramıdır. Ateşe tapanların, her nerede ateş varsa orada Allah'ın nuru vardır ve ona ibadet, Allah'a ibadet sayılır gibi bir anlayışları var. Ee, onu e, canlandırmak ve ona inanmak suretiyle bayram kutlayanlar elbette ki Müslüman değildir. Ama şu anda yapılan Nevruz kutlaması böyle bir amaçla değil. Bahar bayramı deniyor adına. Fakat ne gerek var böyle bir şeye? Yani İslam'da böyle bir bayram yok. Eğer e, sadece bayram geldi Allah'a şükür manasında, Allah'a şükür, çok şükür Allah bizi bahara kavuşturdu manasında hani kutlama yapmak istiyorlarsa insanlar yaparlar. Fakat ateşin üzerine atlamak nedir? Yani bu neye dayanıyor? Eğer bu mecusilerin ya da zerdüşlerin adeti ise yapmak doğru olmaz. Ama bunu yapan insanlar böyle bir niyetle yapmıyor. Yani bugün Nevruz'u kutlayanların böyle bir niyeti olduğunu ben zannetmiyorum. Ne ateşe tapıyor ne de Zerdüşlerin bayramıdır diye o niyetle kutluyor. Bahar bayramı olarak kutluyorlar. Bundan dolayı kafir olmazlar ama İslam'a yeni bir bayram ilave etmek doğru değildir. Benim söylediğim bu. Herkes kendi kafasınca bir bayram eklerse o zaman Ramazan ve Kurban Bayramı'nın bir ehemmiyeti kalmaz. Birisi bahar der, bayram ekler. Biri sonbahar der, bayram eklerse, biri anneler günü, biri babalar günü, biri bilmem ne günü, böyle yüz tane bayram çıkarsa, deli her gün bayram gibi olmaz mı o zaman? Yoksa kafir falan demedim. Yani benimle ilgili biliyorsunuz, yani bütün konuşmalarım kesiliyor, çarpıtılıyor. Ee, bazen de şöyle yapıyorlar. Bir konuşmanın başlığını öyle bir ayarlıyorlar ki o başlığı gören insan tamamını izlemiyorsa O başlıktakini dediğimi zannediyor. Alçaklık yapıyorlar. Daha evvel kaç defa dedim, benim düşmanlarım namert. Mert düşmanlara rastlamadım. Bu da benim kaderim. Keşke mert olsaydılar. Mesela diyelim ki, hani ben biraz uzun cevap veriyorum ya. Mesela diyelim ki yarım saatlik bir cevap vermişim. Veya yirmi dakikalık bir cevap vermişim. Şimdi biliyorlar ki bugünün insanlar yirmi dakika izlemiyor. Bakın o, o zaman onu tam koyuyor. Bakın bakın oyuna bakın. Normalde çarpıtacağı zaman kısıp şey kesip kesip koyuyor. Manayı bozuyor. Çarpıtmak istediklerinde. O bir yöntem, bu da başka bir yöntem. Tamamını koyuyor. Bak tamamını koydum diyor. Bak kesmedim. Ben onlar gibi yapmadım. Tamam. Ama attığı başlık ne? Alparslan Kuytul Hoca Nevruz hakkında gayri İslamidir dedi. Kafirlerin bayramıdır dedi. Küfür olur dedi. Bakın. Şimdi bunu adam o başlığı görüyor. Halbuki o konuşmada öyle bir şey söylemiyorum. O başlığı görüyor. Tamamı da yirmi dakikaya mesela izlemiyor. Başından biraz bir iki dakika izleyip icabında usanıyor veya işi vardır bırakıyor. O başlık aklında kalıyor. Sanıyor ki ben öyle demişim yani. Halbuki ben öyle dememişim. Çok alçaklar, çok yani. Kimi kırpıyor, manayı bozuyor, kimi kırpmıyor. Nasılsa uzundur kimse izlemez gibi düşünüyor. Başlık atıyor, başlıkla insanları yönlendiriyor, benim öyle dediğimi zannettiriyor. Bu da ayrı bir alçaklık versiyonu. Eğer birileri Nevruz kutlayanlara benim kafir dediğimi iddia ediyorsa yalancıdırlar, alçaktırlar. Ben kafir demedim çünkü ben çok iyi biliyorum ki Türkiye'de Nevruz kutlayan, hatta belki İran'da, İran'da da olabilir, Azerbaycan'da da olabilir. Yani bu bölgede var. Ee, buralarda Nevruz kutlayanlar böyle bir niyeti yok. Ateşe tapma gibi bir niyeti yok ya da Zerdüşlerin bayramı diye onu canlandırmak için kutluyor değiller. Ben bunu biliyorum. Dolayısıyla nasıl kafir diyebilirim? Ben böyle bir şey demedim yani.